Benim adım Alperen Ömer. Zaman zaman dünyadaki doğal güzellikleri keşfetmek için modern dünyadan uzaklaşmaya çalışırım. Başta Batı Amerika olmak üzere dünyanın birçok yerini keşfetmeye çalışan ve bunları belgeselleştiren bir gezginim. Bu kanalda yayınlayacağım videolarda farklı maceralara atılıp ilginç yaşamlar gözlemleyip bilinmeyen ve insanların cesaret edip gidemediği yerlere gideceğim. Ayrıca daha birçok farklı deneyimimi sizlere en iyi şekilde kendi imkanlarımca sunmaya çalışacağım. Siz değerli izleyenlerin destekleriyle birlikte gün gelir tam zamanlı, aylarca süren profesyonel çekimler ve harika görüntüler eşliğinde bilgi dolu çalışmalar yapmaya çalışacağım. Kanalımı takip edip, videolarımı izleyip, paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Kurtlar tehlikeli hayvanlar olarak kabul edilirler. Evet, doğrudur. Tehlikelidirler. Ancak doğanın dengesinde de önemli bir yerleri vardır. Ve birçok hayvana da hayat verirler. Kurtlar aslında dünyadaki en uyumlu canlılardan biridir. Dünyanın en sıcak, en soğuk, en yağışlı ve en kurak yerlerinde yaşamlarını sürdürebilirler. Ve onların varlığı dünyanın birçok yerinde diğer hayvanların ve hatta bitkilerin kaderlerini belirler. Yellowstone Milli Parkı. Yılın belirli aylarında zaman buldukça bu görkemli hayvanları gözlemlemek ve kayda almak için Yellowstone Milli Parkı'nı ziyaret ederim.
Nerede?
Şeyde bak.
Ya neresi? Diğerini zoom mu getireceğim?
Tam bak bu çamların hemen uç tarafının arka tarafa git. Uç tarafına doğru.
Abi tam karşılar ha.
Nerede?
Sonunda bulduk abi yerlerini.
Çekiyor musun sen fotoğraf?
Ha, çekiyorum bak bak çekiyor. Ha çekiyor.
Beyaz adam Amerika kıtasına gelmeden önce yaklaşık iki milyon kurt Kuzey Amerika'da özgürce dolaşıyordu. Ancak federal imha programları sayılarını kırılma noktasına kadar düşürdü. bin dokuz yüz altmışlardan sonra gri kurtlar nihayet nesli tükenmekte olan türler yasası kapsamında korunmaya başlandı. Bugün Kuzey Amerika'nın genelinde yaklaşık on sekiz bin kurt bulunmaktadır. Beyaz adamın Kuzey Amerika'ya gelmesiyle birlikte yıllardır kurtlardan korkulmakta ve nefret edilmektedir. Avrupalıların gelişinden önce yerli Amerikalılar kurtları bazı geleneklerde vahşi savaşçılar ve yol gösterici ruhlar olarak tasvir ederek efsanelerine ve ritüellerine dahil ettiler ve her daim kurtlara saygı duydular. Kurtların yaşam alanlarını talan etmediler. Ancak beyaz adam kurtları hor gördü. Ünlü ressam ve doğa bilimci John James Audubon da dahil olmak üzere birçok kişi kendi besledikleri sığır, koyun, domuz gibi hayvanlara saldırdığı için kurtların yok edilmesi gerektiğine inanıyordu. Bu tutum bin dokuz yüz elliye kadar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bozkurdu neredeyse yok eden onlarca yıl süren bir imha kampanyasını mümkün kıldı.
Beyaz adam öncesi Kızılderililer ve kurtlar birbirinden korktukları için mantıksal olarak yüzleşmekten kaçındılar ve türler arasında boşluk açtılar. Avrupalı sömürgeciler Atlantik'teki tehlikeli yolculukta yanlarında atları, sığırları, koyunları ve domuzları getirdiğinde bu alan kapandı. Avrupalı yerleşimciler için gıda ve ulaşım kaynakları olan bu hayvanlar olmasaydı koloniler başarısız olurdu. Ancak ilk sömürge topluluklarının çoğu küçük olduğu için çiftlik hayvanları genellikle çok az korumayla yerleşim yerlerinin çevresinde otlatılırdı. Bu şekilde çiftlik hayvanlarının otlakları vahşi doğayla yan yana kaldı. Bu da Avrupalıların kendi hayvanlarını av arayan aç kurtlara maruz bıraktı. Kurtlar uysal sığır ve koyunların kolay av olduğunu çabucak öğrendi. Aniden sömürgeciler geçim kaynaklarının tehlikede olduğunu fark ettiler. Ve bu yol ile hem fiziksel şiddetle hem de kurt nefretinin bir nesilden diğerine geçmesini sağlamış oldular. Kuzey Amerika'daki kurtları yok etme kampanyası özel toprak sahipleri ve çiftçilerin kurtları tuzağa düşürmesiyle başladı. Sömürgeciler genellikle zehirli yemleme yöntemiyle kurtların milyonlarcasını öldürdüler. Ve bu yol ile ülkede kurt derisi ticareti başladı. Daha batıda Yellowstone Milli Parkı'nda kurt yemleme ve avcılık kazançlı bir meslek haline gelmişti. Paul Saclary Yellowstone kurtlarına yönelik rehber kitabında Yellowstone kurt nüfusu üzerindeki yıkıcı etkisini şöyle anlatıyor. En azından bin sekiz yüz yetmiş yedi gibi erken bir tarihte kurtları parktaki onlarca zehirli et ile zehirlediler. Güneybatı'da ise yerleşimciler hem ticari olarak hem de Kızılderililere karşı başlatılan bizon avcılığı başta olmak üzere kurtların doğal avı olan bizon, geyik gibi hayvanların nüfuslarını tüketirken bu durum sonucunda kurtlar daha fazla çiftlik hayvanına saldırmaya başladı. Sığır çiftçiliğinin büyük bir iş olduğu New Mexico gibi eyaletlerde çiftçiler profesyonel avcılara kurt avlamalarına karşılık ödüller vermeye başladılar.
Amerika Birleşik Devletleri Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın etkisiyle birlikte onaylanan yasa sonucunda çiftlik hayvanlarını korumak için çiftlik sahipleri ve devlet kurumları bir yok etme kampanyası başlattı. on dokuzuncu yüzyılda başlatılan ödül programları bin dokuz yüz altmış beşe kadar devam etti ve kurt başına yirmi ile elli dolar teklifler verildi. Kurtlar tuzağa düşürüldü. Vuruldu, inlerinden çıkarıldı ve köpeklerle avlandı. Zehirli hayvan leşleri kurtlar için dışarıda bırakıldı. Bu uygulama sadece kurtları değil, kartalları, kuzgunları, tilkileri, çakalları, ayıları ve leşle beslenen diğer hayvanları da öldüren bir uygulama oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Kongre, nesli tükenmekte olan türler yasası kapsamında gri kurtlara koruma verdi. Douglas Smith ve Gary Ferguson'a göre son gri kurdun bin dokuz yüz yirmi altıda öldürüldüğü Yellowstone Milli Parkı'ndaki gri kurt restorasyon programının tamamı nesli tükenmekte olan türler yasasında yer alan direktifler tarafından yönlendirildi. Sonunda bu soruna çözüm bulmak isteyen bilim insanlarının aklına bölgeden uzaklaştırdıkları kurtları geri getirme fikri geldi. bin dokuz yüz doksan beşte yetmiş yıl aradan sonra on yedi kurt Yellowstone Ulusal Parkı'na bırakıldı. Elbette başlangıçta geyiklerin bir kısmı kurtlar tarafından avlandı. Ve zamanla geyikler kurtlar tarafından avlanma riski olan bölgelerden uzak durmaya başladılar. Geyiklerin uzaklaşmasıyla birlikte bu alanlarda da ağaçlar ve diğer bitkiler yeniden gelişme imkanı buldular. Ardından gelişen ormanlara kuşlar gelmeye başladı. Ötücü ve göçmen olmayan kuşların sayıları çok arttı. Ağaç kemirmeyi seven kunduzların sayısı da artıyordu. Ve kunduzlar da aslında tıpkı kurtlar gibi ekosistem mühendisleriydi. Kunduzların inşa ettikleri bentler ile birlikte su samurları, misk sıçanları, ördekler, balıklar, sürüngenler ve amfibiler için yaşam alanı oldu.
Kurtların Yellowstone Ulusal Parkı'na getirilmesinin üzerinden tam yirmi altı yıl geçti. Neredeyse her anlamda parkın ekolojik dengesi ve biyolojik çeşitliliği bu süreçte yenilendi. Nüfusları arttıkça ve turistler onları görmeye geldikçe kurtlar Yellowstone'u çevreleyen yerel topluluklara da ekonomik faydalar sağladı. Şimdi aynı uygulama Colorado Rocky Dağları Milli Parkı'nda yapılmaya başlandı. Ve bu yıl ilk kurt yavruları gözlemlendi. Ben de defalarca ziyaret ettiğim Yellowstone Milli Parkı'nda kurtların bir av sahnesini uzun uğraşlar sonucunda kameraya almayı başardım. Ve sonunda av başlamıştı. Alfa kurt gruptaki diğer kurtları ava davet ediyordu. Ve kurtlar yavaş yavaş bu çağrıya karşılık vererek ava katıldılar. Özellikle bufalonun üst bacak kısmı ve kuyruğunun etrafındaki kasları ve sinirleri zedeleyerek bufalonun güçten düşmesini sağlıyorlar. Ve ard arda gelen ataklarla birlikte bufalo artık güçsüz kalıyor ve yere yığılıyor. Av sonrasında ziyafet çeken kurtlar avı hızlıca tüketirken diğer canlılar da avdan geriye kalan kısmından faydalanmaktadır. Bu belgeselde kışın ve yazın kurtların Yellowstone platosunda doğaya sağladığı faydayı sizlere anlatmaya çalıştım. Son üç yüz yılda kapitalizmle birlikte insanlarda daha aşırı hale gelen para hırsı, teknolojinin gelişmesi, nüfus ile birlikte yerleşimlerin artması sonucunda insanların doğayı daha fazla talan etmesine ve içindeki canlıların yok olmasına sebep oldu.
Umuyorum ki gelecekte ülkelerin ve çeşitli organizasyonların alacağı kararlar ile birlikte insanlar bu konularda bilinçlendirilir. Ve bizden sonraki kuşakların da bu görkemli canlıları bölgelerinde canlı canlı görüp tanıma fırsatı verilir. Dünyayı yok eden bu sistemler başta insanlar olmak üzere doğanın ve içindeki canlıların ihtiyaçlarına göre dizayn edilebilirse bu yoluyla bilinçlenen insanlık bir gün doğanın ve içindeki canlıların ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu anlar.
Science fiction of life.
Ve umuyorum ki bu çok geç olmadan gerçekleşir.
How do we withstand the tectonic shifts in the world of nature?